Kaç vesaitle gideceğiz? Neresi burası?
Vallahi bilmiyorum.
Ciddi misin? Kız, bilmiyorum ki Kayaşehir yazıyor.
Nereden geldik, indik biz?
Ne yazıyor?
Yok biz nereden bindik Maruf?
Hocam kime kaya?
Burası iki telli sanayi. Burası Kayaşehir.
İki telliden şeye bindik. Burası neresiydi lan? Burası neresiydi? Masko'dan nereye?
Maske.
Burası neresi?
İki telli.
Masko'dan iki telliye bindik.
Tamam.
İki telliden Mahmut Bey'e binecekmişiz. Oradan da Mecidiyeköy.
Yalnız dokuz sefer sordum, anlamadık hiçbir şey.
İstanbul. <laughs>
Nereye bineceğinizi. Adam kaç lira basın dedi, bir oraya basın dedi, bir buraya basın dedi.
Bir.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Bir yerde basmayın dedi ama nereye basmayın?
Tabii tabii.
İşte bak şu an basmıyoruz ya değil onu söylüyor.
Tabii burası burası
Bas ve
İndik.
basmıyoruz.
basmayın.
E bas, ver içerideyiz, metroya bineceğiz gibi direkt. Yani basmıyoruz.
<laughs>
İki kez basıyoruz ama üç vesait değiştiriyoruz anladığım
İki kez ama bas.
Ya
kadarıyla.
Biri bedava.
bilmediğimiz zaman.
İki, iki bas, iki basmaya.
Kirazlı'dan geçiyor muyuz? İleride Kirazlı'da oturmak istiyorum.
Ya o zaman şey mi oldu?
<laughs>
İki, iki bastık bir tane bedavaya olmuş oldu.
Üç bastık.
Üç bastık biri bedava oldu.
Basacağız. Bir bedava gibi oluyor.
Tamam, iyi.
Aynen.
Ay ne güzel bak, toplu taşıma ne kadar ucuzlamış görüyor musun?
Aynen. Aynen çok.
Ne kadar ucuzlamış.
Çok da keyifli.
Çok keyifli.
Tövbe estağfurullah.
Çok keyifli. Şimdi metromuzu bekliyoruz.